Bahçelievler'de iki kişi arasında çıkan kavga sokağı ayağa kaldırdı. Taraflardan biri hem bıçak çekti hem de tehditler yağdırdı.
Tehdit etti hem de öldürmekle, elinde de bıçak vardı.
Bayağı bağırdı falan bağırdı. Hakaret vardı, küfür vardı.
4 kişi elindeki bıçağı zor aldı. Bahçelievler'de akşam saatleriydi. İşte o kavga Bahçelievler'deki bu sokakta yaşandı. İki kişi arasında tartışma çıktı ancak tartışma kısa süre içinde kavgaya dönüştü. Nedeni belli değil ancak sokak karıştı. Olayı gören mahalleli araya girdi ancak tarafların gözü dönmüştü. Bu adamın elinde bıçak vardı. Kavga ettiği kişinin üstüne yürüdü ama çevredekiler hemen araya girdi. Her iki tarafı da sakinleştirmek hiç kolay olmadı. Elinden bıçağı almaya çalıştılar.
Kaç tane polis arabası geldi.
Polis geldi, olay son buldu ancak kimse birbirinden şikayetçi olmadı.